Derya, sen artık benim de kızım sayılırsın.
Kandemir abi, ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
Bak biz vedaları pek sevmeyiz. Ama var ya bu kalpler var ya bu kalpler. Artık bir atıyor kızım, bir atıyor gel.
O üst geçidin orada sana çekil git, çekil git dediğimde iyi ki dinlememişsin beni.
Bir fırtına tuttu bizi.
Bu bizim ilk ayrılığımız. Zaten geleceksin.
Deryaya
Sen gelmesen de ben geleceğim.
vardı.
Söz mü?
Söz.
O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.